Ya bir şey soracağım.
Hı.
Sen 100 metreyi kaç saniyede koşabiliyorsun?
12.57. Ne oldu?
12.57.
Evet. Beğenemediniz mi Kerem Bey?
Ya yani ne alakası var şimdi?
Ha ne gülüyorsun?
Ya yok bir şey.
Bak hala gülüyor ya. Gel istersen bir daha yarışalım. Hani bir kere seni okulda yenmiştim hatırlarsan. Bir daha yeneyim diyorum.
Bak canım fark etmediysen dışarısı biraz soğuk.
Peki o zaman başka bir şey yapalım.
Yapalım.
Bak mesela dart oynayalım.
Dart.
Hı hı.
Bana karşı.
Ne oldu? Çok mu korktun?
Emin misin?
Hı hı.
Peki. <clears throat> Dart oynayalım. Şöyle oynayacağız. Sadece 3 atış. Uzatma yok. Ha, ayağım kaydı. Dikkatim dağıldı. Ben bir daha atacağım. Yok.
Tamam. Anlaştık.
Peki. Anlaştık.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi bakalım. Okay.
Buyurun.
Buyurun. <clears throat> İyi izle.
Aa, güzel.
Ya. Buyurun. Çayım lütfen.
Buyurun.
Sağ ol.
<clears throat>
Wow. Farkındasın değil mi? Yani şu an bullseye'e atman lazım.
Ne?
Yani ortaya atman lazım.
Hı. Peki.
Ya pardon bir saniye.
Ne?
Buranın bir şey...
Ya ne yapıyorsun?
Şans öpücüğü. Belki lazım olur.
Tamam, verdin şans öpücüğünü. Dikkatimi dağıtma şimdi. Al sana bullseye.
<laughs> Yani o öpücükten sonra atamasaydın da.
Kerem.
Zeynep. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.